Merhaba arkadaşlar, benim adım Adem. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir videosu ile beraberiz. Şu an Minecraft 1 1, aman 0.11.0'dayım. Bildiğiniz üzere şu an Hunger Games oynuyorum. Birçok şey oynayabilirim. Hatta Skywars bile oynayabilirim. Ben bunu seçtim ama Hunger Games'in. Hunger Games birçok kişi seviyor. Her neyse başlayalım. Bu arada skinimi de göstereyim herkese. Böyle bir tane skinim var. Güzel değil mi? Yani bir numara. Emrah da bir numara diyor şu an. Yanımda Emrah var. Arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen, bakın duyduğu sesini işte. Shock the match. Başlıyoruz. Lan. Ah, tamam. Direkt orada gideceğim arkadaşlar. Dalacağım ortaya hayvan gibi.
Çok fena ya.
Hiç diğer. Kasıyor işte, videodayız o yüzden. Gerçekten yeni bir şey geçmem lazım. Sanders. Sandres'e bak ya. Aa, Rafa. Bu adam kim lan? Benim skinin aynısından var mı acaba? Heh, yok. Aynısı. Benim skin zaten herkesinkinden daha az oğlum. Ne artist taslıyorsunuz lan? Niye artist taslıyorsunuz? Hadi artık kaç dakika kalmış ya? Bir dakika, evet. 30 saniye kaldı şimdi. Hemen gideceğiz. Gördüğünüz gibi artık bu ilk 14'te oynuyorum. Online 1. Kaç kişi şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kişiyiz. 14 kişiyiz. 15 kişiyiz. 2, 1.
Oo, iyiymiş.
Aman bir bok alamadım ya.
Uzaktan gidiyorum uzaktan.
Orada almıyorum normalde. Evet. Bu haritayı biliyorum ama şimdi unuttum. Hakikaten bu haritayı biliyordum, unuttum. Hasiktir.
İsmini kendisini biliyordum.
Evet.
Oo, iyiymiş.
Bu haritayı biliyordum, bu yüzden buraya gittim. Daha vardı. Kaç dakika var ki şeyin başlamasına?
Hele altında yakıştırmış.
Anasını.
O ne lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Hakikaten o ne lan?
Adamlar birbirini öldürüyor yemin ederim. Kaçalım hemen. Yoksa biz de arada yem oluruz. Yeme bağlarız yani. Aha, oyun sikti. Oyun kasıyor şu an.
Oyun kafayı yedi.
Hiç kimse yok değil mi? Tamam. Yürü koçum yardır. Gidiyoruz şu an.
Ha, chest.
Evet.
Kılıç. Hay kılıcını sokayım seni.
O aynı şeyler çıktı. Aşağı in.
Anasının nikahı galiba çok güzel şeyler çıktı.
Oo, iyiymiş.
Şimdi şunu al. Bir bak yok. Babam bim bom.
O ne ya?
Aa, orada bir tane chest var. Ve takılı kalmış. Kim aldı? Hakikaten kılıç kalmış. Kim aldıysa kılıcı çok aptal etmiş.
Abi adam bir şey yapıyor herhalde. Kafa yemiş herhalde.
Herkes birbirini öldürüyor şu an. Ben gitmeliyim yoksa ben ananı. Adam çok yakında. Sesini duydum bak. Adam çok yakında arkadaşlar. Beni öldürebilir.
Abi adam hile mi yapıyor acaba? Görünmez mi?
Yapamam ama. Nerede lan o? Adamı öldüremiyorum. Adam vardı. Ben böyle bu girişte hiçbir bok kazanamam. Evet.
Orada chest.
Biliyorum ki ben bu haritayı. Şunu şuraya koy.
Ayaklı al, ayaklı.
Bunu al, bunu al. Bunu al. Bir şu miti al. Evet. Tamamdır. Evet. Ben niye böyle yaptım ki?
Oğlum demir daha güçlü lan.
Aynen, ben niye böyle yaptım hiç bilmiyorum. Bu şu lan.
O zaten vardı.
Bu buraya. Kardeşim benim yüreğimi hoplatmayın ya.
Abi adam görünür de yok ya. Bir şey olmaz. Öf.
Yüreğimi hoplatıyorlar. Tamamdır.
Adam görünür de olmadığı sürece yapıyor
Tamam. Şu an falan falan kasıyor olabilir sizin için. Benim için de öyle. Ana. Heh, tamam. Melon. Tabii ki kazanmıyoruz. Bir abi. Five.
Oha ne çabuk.
Ne? Çekmiş mi?
Ha.
Hayır. Ne çabuk değil. Sanders tarafından öldürüldü.
Ha tamam.
Sanders tarafından öldürüldü.
Ha o öldürülme yapıyor ya herhalde. O öldürülme herhalde.
Evet. En fazla bildiğim ve en çok usta olduğum yer geldik. Burayı seviyorum.
Burada bir sürü chest çıkıyor değil mi? <laughs>
Aynen. Şimdi ben yanlış yerden girmişim. Çünkü bir tane chest var. İnşallah o chest'i almamışlardır. Lan.
Almışlardır ya.
Oyun kasıyor. Bu arada oyun sesini ben kısayım bir. Sound volume. Şöyle olsun. Böyle daha iyi. Emrah, senin hakkında konuşuyorlar. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Tamam. Evet. Yanlış yerde miyim? Evet, muhtemelen yanlış yerdeyim. Diğer yerdeyim değil mi? Aynen. Orada. Hemen gitmem lazım oraya. Çünkü birisi gelmeden önce gelirse şu ağzımı açıyorum. Ondan sonra gelir. Ben de ağzını dikerim. Gel abisi gel.
Buradan niye çıkmaya çalışıyorsun? Zaten orada var şey. Yürü abi, yürü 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 yürü. Lan. Oğlum yeter be. Minecraft'ın sesini boka çevirmişsiniz yemin ederim. La bu bina değil benim istediğim bina. Oyun boka çevirmişler. Ben burayı hiç bilmiyorum şimdi. Aha orada bir tane chest var. Bilmiyorum dedim. <laughs> Geldi chest buldu beni. Kızım. Selam. Başka bir bok mu? Hadi görüşürüz. Ne oluyor lan? Lan? Kardeşim beni hasta etmeyin, sinir etmeyin. Hani burada bir bok yok. Şimdi yukarı çıkalım.
Yukarıda chest vardır yani.
Yani bir zahmet de yukarıda olsun.
<clears throat> %100 vardır.
Aha. Bir tane daha chest bulduk.
Crafting var.
Ne yapalım ki? X mine mine to fuck.
Oo yes. Abi çok iyiyiz ya.
Şunu alayım. Tamam.
Şu an var ya demir set alacaksın birazdan ha. Birazdan var ya demir set olacaksın hadi. Bir kafalı eksik.
Tamam oğlum.
Kafalı da olsam bir de iki tane diamond, bir de iki tane diamond olacak şimdi yanımızda.
Ustayım. Ne diyebilirim ki? Ustayım.
Bir de şimdi yanımızda diamond olacaktı.
Boşver. Zaten hiçbir bok yapamıyoruz.
Ha buraya, ha tamam.
Yapıyoruz da aslında. Güzel şeyler yapamıyoruz. Yukarı çık abisi. Yukarı yukarı yukarı. Tamamdır. Lan. 12 dakika kaldı zaten. Hasta etmeyin. Biraz da eşya bulmalıyım. Karşı bir tane de eşya var. Allah kahretsin beni. Orada. Orada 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 var bir sürü ya. İşte benim dediğim yer orasıydı ya.
Sen in in. En aşağı in in.
İnmeyeceğim. Burada durmam lazım. Artık oraya gidemem. Giderim de.
Oraya çok iyi oldu.
Burada da chestler var ya.
Demir kafalık %100 yoktu. Set olmayız da.
Demedim. Dedim.
Bak demiştim. Bana güvenin beyler.
Abi yeter artık.
Bana güvenin.
Bir kask çıksa güzel. Bir de et çıksa, yemek falan çıksa. Bana ha, yanlış yerden çıkıyormuşum lan. Ben daha oradan çıkmaya çalışıyorum. Hadi artık ya. Bir bok yok yemin ederim.
Burada chest çıkmaz. Arkada bir chest koyarlar mı sana?
Bir dakika kaldı.
Abi bir dakika kaldı.
Bu kattan sonra inşallah vardır.
Abi set yapamazsak sen bizi öldü say.
Aha.
Set yok bak, set olmaz. %100 olmaz set.
Oğlum sus.
Bak.
Gerizekalı. Şom ağzını açma diyor sana. Şom ağzı beyinsiz.
İyi tamam konuşmayacağım. İçimden konuşacağım. Şaka da şaka, içimden konuşacağım.
Şom ağzı. Senin yüzünden çıkmıyor bak, görüyor musun? Şom ağzını açma.
Tamam.
Bir diamond kılıç çıkıyormuş.
Hadi bir artık. Ya siktir git nereden.
Ama şimdi böyle şomaz mı? <laughs>
Evet.
Diamond kılıç çıkardım. Belki çıkacak, nereden bilemeyeceğiz. <laughs>
Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cin cin çıkacak, cin çıkacak.
Aman diyeyim, cin çıkmasın da başka ne çıkarsa çıksın. Var.
Allah saktır. Veya coming, coming, veya coming.
Lan
Yürü yürü. Amına koyduk insanların. Lava in chest. Lava amına koyacağım ben sizin.
abi kimse dalmıyor sana.
Hadi verin bakın. Yürü yine.
O adam değil.
Anasının. Kim orada?
Olsun sen de. Aa, yendin mi?
Kim nerede lan?
Abi yendin herhalde.
Adam nerede?
Abi yendin herhalde Hunger Games'i. Kimse yok.
Hakikaten alan.
Anam bir tane adam var oğlum. Videoda da arkadaşlar gördüyse.
Yok görmemiştir onlar.
Ha ha ha. Dal.
Robin Hood. Amına koydum seni. Robin.
Oğlum ya daha demin. Oğlum ne oluyor bu adama?
Gel lan şuna.
Ha, Herobrine gibi.
Lan Robin. Odumun Robin'i. Ya müsaadet ya hala. Bir bakayım hala iyiyim. Hiçbir bakım yok. Bakım yok bakım yani. Şöyle yapayım her yeri. Oğlum yürüyün yanına bir. Nerede siz evine sokacağım ama. Hiç kimse yok burada. Oğlum deşmiş nasıl bir deşmiş ya? He. Tabii öyle zaten abi birisi var kesin burada birisi var. Ama ha, kesin şey kullanıyor hile.
Abi şimdi kullansaydı sana vurmaz mıydı adam?
Oğlum vurmuyor bazı kişiler. Hatta ben hile kullanıyorum bazı kişilere vuramıyorum.
Ha ha adam öldürdü.
Aa, aa bak. Adam yanına gözüküyor.
Ben bu Hunger Games'i sen yendin sayıyorum çünkü adam hile yapıyor.
Oğlum o çocuğun neredesine soktu mu? Taşak Arkadaşlar hile yapıyor. Yoksa hile yapması ben bu maçı yenerim. Hadi. Kodum 12 ya.
Ha.
Kodum iti. Tam kodum iti. Ya bol dengine başlarım ama.
Aa, daha demin yanındaydı Adem.
Biliyorum. Amına kodum. Amına kodum adamı.
Abi adam daha demin havada gördüm adamı.
Buradaydı. Evet. Bir dakika kaldı. Aha. Oğlum sen yanacaksın bak. Sen yanacaksın. Nereye gidiyorsun lan sen? Beyinsiz adam. Kaç dakika olmuş videomuz? 13 dakika. Bir tur daha atarız arkadaşlar. Lan. Beyinsiz. Sen çık artık ortaya ya. Sen savaşmaktan bıktım sen hala.
Abi sen güçlüsün ya. Adam sikeyim gerçekten ortaya.
O sikiyor işte adamı. Aman aman iti. Bak hileli arkadaş. Hile arkadaşımız. Kesin bak şurada şöyle gidiyor. Ondan sonra böyle gidiyor. Bir yerleri. Aa vuruyor. Vuruyor lan. Adamın amına koyuyor şimdi. Ya soktum adamı. Ne yapıyor ben burada? Amına kodumun adamı.
Abi çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye.
Şimdi zehirleneceğim.
Ölmedim ben.
Ejine basarım.
Abi etim var, etim var, etim.
Neyse.
Eti, iki tane et var.
Hak et lan.
Ha ha. Vur vur vur. Aa. Beraber mi geldiniz adamlar? Zırha baksana bir.
Arkadaşlar bir tur daha atalım adam. Koyacağım adama ya.
Ya sen hackledin ama sen
Hacklileri koyarım vallahi ben arkadaşlar. Yeter artık. Biz toplam biz. Şu an ben ne yapacaktım lan?
ne yapacaktın?
Vallahi hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Ne yapacaktım ben, ne yapacaktım lan?
Şu hide ne? Hide yazan. Şu bak şu.
O bir boka yazan işe yaramıyor. Hiç bilmiyorum abi. Ne işe yaradığını da. Dur bakayım. Bakayım. Yok bir boka yaramıyor. GTA gelmiş.
Adamın ismine bak. Manyamış resmen ha.
Hash var mı? Böyle yazayım inşallah. Bakalım. TR Random. Adım bu. TR Random. Adıma bakacaktım abi ya. Heh. Evet. Adım nerede? Adım nerede? Adım nerede? Adım tabii ki gösteriyorum şu an. TR Random. Adımı çok seviyorum ya.
Suya atlamamaya çalış.
GTA 5. Hani.
Şş, Adem suya atlamamaya çalış.
Ne?
Şu önümüzde su var ya.
Zaten şöyle geleceksin, şöyle gideceksin, geleceğim bu kadar.
Zıplayarak geç.
Abi adam amına oldum çocuğu.
Abi bir şey diyeceğim.
Amına oldum server'ı. Ne?
Zıplayarak gitsen hızlı gider misin?
Muslera. Hayır.
Hiç denedin mi?
Hayır.
Ben denedim ama.
Ne yapayım?
Abi kendi adam ya.
Hadi lan artık bir söyle. No veya yes. Şöyle yeme gitti adam. Yazısı ne kadar kötü adamın. Lan GTA amına oğlum. Matam matam. Matam ne lan? Matam.
Abi adam sana saldırmaya, bir tane adam sana saldırmaya çalışıyor da team yok.
Please disable mods for playing. Tamam sen. Mod bilenlerin anasını, babasını, bebesini, taşan yararını belirleyecekmiş. Öldü adamımız. Kurucu. Evet başlıyor to run.
Hadi başla başla. Ha, sana suya atlama dedim. Helal helal helal.
Helal bana helal. Helal değil mi helal? Amına helal. Amına amına. Ha amına. Koş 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 koş.
Eşyaların
Ben burayı çok iyi biliyordum. Yanlış yermiş. Aa, orada bir tane chest var. Amına kodumun. Evet güzeldi. Oyunu iyi bildiğim için sıkıntı yok.
Ele adamımıza bak. İki demir oldu. Aşağılara in. Oo gözlük. Abi çok iyiyiz ya.
Yakıyoruz işte.
Kafalık kafalık.
Al sana kafalık. Sokarım amınıza. Yürüyün gidin lan. Ananızı sikeceğim şimdi.
Vuracak bir şey yok. Sopayla mı dalacaksın?
Şimdi ananızı sikeceğim. Nah vuracak bir şey yok. Şimdi gelin amınızı sikeyim.
Adem çok güçlüsün. Dal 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 adamlara dal adamlara dal.
Amına kodumun adamları.
Oğlum sen en küçüksün lan.
Uf uf.
Siz kimsiniz oğlum çocukları?
Abi bayağı bir kişi öldürdün ha.
Bak bak nasıl öldürüyorum. Gel Enki. O kim lan? Gel senin ananı bileceğim, gel gel. Kız. Hem de kızları bu kez çakma yapayım. Öldürdüm gibi.
Helal be. Zırh giy zırh.
Anasının zırhı yani. Zırh diye bir şey kalmamış yani.
Abi çok fenasın. Set olacaksın set.
Niye set olacağım diyorum.
Sen
Koyacağım ama yeter. Tövbe et. Kötü konuşma. Kötü konuşma. Sokarım bak.
hangi? Hangi yarak geliyor?
Ne oluyor lan?
Hangi yarak geliyor yani?
Amına koyarım vallahi.
Abi zırhla hareket ediyor. Gördün mü?
Ha zırhlarmış, boşver. Şöyle oyunun sesini biraz açayım. Bakayım.
Ana. Salak adamlar.
Zaten adam var salak.
Lan girsene chest'e.
Server çökerse bayağı biz kızarım.
Oha okları al abi.
Alacak yer yok ki. Yeminle alacak yer yok ya.
Abi şu mantarları koysana falan. Şu ayaklıkları.
Hakikaten ayakkabıyı dur dur.
Sonra lazım olmayan şeylerini
Dur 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 sus tabi. Koyuz zaten. Belki yay bulursam onu yaparım.
bulamazsın.
Bulurum.
Hah girdik.
Olur mu olur?
O diamond.
Bal gibi olur. Olsun şu. Kim var ki acaba? Çüş. Tek ben varım lan. Kazandım oyunu galiba arkadaşlar.
Oğlum açsana.
Açılmıyor ki anasının nikahı.
Abi ya şu videoyu çektiğin için oyun fena kasıyor ya. Bak dedim değil mi sana?
Ya boş ver. Video çekiyoruz arkadaşlar yani. Of, hadi bir kas çıksa. Fırsat olacağım ama.
Alamazsın.
Oğlum oyunun prosuyum.
Oğlum yine mi dolaşıyorsun aynı yerleri? Evet dolaşıyorsun. Bir tur attın Adem, bir tur.
Tam boşmuş o. Hakikaten bir tur atmışım. Ne yapabiliyoruz başka bir bakayım nasıl siktir. Ya ben bunu alacağım ama ya.
Bok şeyler yapabilirim.
Testler yenilense four. Boş ver, ben şuraya gideyim.
Şuraya gidelim. Daylight. Tamamdır. Yürü koçum. Oğlum hiç kimse beni öldüremedi yemin ederim ya. Amına kodumun kasışı.
Ha, şimdi kasma geçti lan.
Ay. Kasış geçti.
Abi kasma geçti.
Ama lag oldu. Lag var artık, lag. Güzel bir lag var. Lag. Lah lah lah. Lahmacun var, lahmacun. İster misin? Lahmacun.
Baba of, karnım acıkmıştı.
Ya siktir git.
Cidden diyorum.
Ya yürü git. Lan.
Ya başka doktorla niye aç kazanıyoruz acaba? Çok merak ediyorum ya.
Lan. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Adam mı seçiyorsunuz?
Aynen. Aman da da da. Oğlum ay. Koç. Aman.
Sen Chest'e gideceksin değil mi?
Eve eve. Kodumun evine.
E tamam işte evde chest var belki.
Yoktur belki, nereden biliyorsun?
E belki vardır, nereden biliyorsun?
E belki yoktur, nereden biliyorsun?
E belki var. Ne oldu lan, şiştin mi?
Hayır, şişmedim.
Götün sikilsin işte böyle.
Şişmedim ki. Belki yoktur dedim ben. Belki vardır, belki yoktur. Yoktur dedim ben. Belki yoktur.
Adam çok seksi ağaç.
Amına kodumun oyunu.
Abo oğlum çok fena aldım.
Aa, ne yapayım?
O diamond. Oğlum diamond kılıç yapıyoruz. Hemen ortaya git.
Hiç kimse yok zaten. Niye yapsam bir şey yapar.
Olsun.
Arkadaşlar şu an bunu izliyorsanız büyük bir ihtimal ben kalpten gittim. Hatta kalpten gitmedim de boş verin ya. Kalpten falan gitmedim. Siz boş verin çünkü kaç kere kazanıyorum Minecraft'ı sayısız belli değil. Minecraft'ı kaç kere Diamond kılıç yapıp kaç kere kazandım bilmiyorsunuz.
Ne övünüyorsunuz ya? Ne öv... Ay.
2 dakika kaldı. 2 dakika. Amına kodumun lakları.
Abi sen koş. Yap kılıcını.
Of.
Boş ver.
Kılıç yapacağım zaten. Bir keresinde 2, 4, 5 kere mi Diamond kılıç yaptım. Hunger Games'te. Aynısı. Yap. Bitti. Bu kadar.
Yeah, hem demir kılıç hem de diamond kılıç. Abi set olsaydı çok fena olacaktı ya adam.
Evet. Tamam. İnşallah.
Sen bir zırhına baksana, merak ettim.
Oğlum zor. Diamond kılıç falan bulduk ama bir kafalık bulamadık yemin ederim. Bir kafalık bulamadık oğlum. Kafalık bulmak bu da mı zor lan?
Bence değil de.
Oğlum Minecraft ya. Sokacağım.
Bence koyacağım. Ben de koyacağım.
İnşallah bir tane çıkar da şey kafalık.
Aha!
Aha sonunda.
Set! Set!
Emre hani bol bulamazdım.
Ben bulamazsın demedim ki.
Bulamazsın dedim. Bir dakika, bir dakika kaldı. Şunları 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 şunları.
Şunu, şunu. Başka bunu al, bunu al. Ya bir yemin ederim benden şanslısı yoktur ya. Minecraft'ı seviyorum. Hani bu bulamazdım Emran.
Ben de.
Yoktu falan demedim ki.
İyi de Adem, ben onu önceki oyunda söyledim. Bu oyunda söylemedim.
Söyledim.
Söylemişimdir, hatırlamıyorum ama yani bir kere söyledim. Başka söylemedim.
Aynısı. Tamam artık set falan yaptık.
Ben bul diye söyledim ben onu.
Lan orası seçmiş yeriymiş.
Abi senin oyun mu şey ya?
Ne? Lan sus. Yemin ederim çok güçlüyüm.
Abi sen niye bu kadar çok yemin ediyorsun?
Başladık. Kim kaldı? Tabii ki hiç kimse. Adamları arkadan daldım. Adamlar onu arkadan daldı. Ve onları arkadan daldım. Herkesi öldürdüm, ondan sonra aldım. Diamond Sword ve Express dedim. Herkes kim oğlum, açılın lan. Dedim, adamlar sildi maşallah. Her neyse bu kadar yeter bence, değil mi? Kaç dakika olmuş? Oha 25. Her neyse. Bir 60 dakika, bir saat yapalım mı lan? Ha?
Abi ne yapacağım bir saat ya, boş ver şimdi.
Canlı yayın yaparız belki, bir saat yaparız.
Boş ver. Canlı yayın.
Lan.
Abi senin oyun mu ekli, bana mı öyle geliyor ya?
Ha. Anladım, boşver.
Orada şey var desene.
Bak. Oo, geçtim bak bak bak. Hiç ölmüyorum bak bak. Bak geçiyor.
Arkadaşlar orada spawner var. Hatta gördünüz.
Aynen. Spamlarlar geldi. Gözükmüyordu, geldiler. Tamam. Burada bitirelim galiba ya.
Cevaplayarak bitirelim.
Yok yok. Adamları ben birazdan göstereceğim zaten. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler.
Diğer bölümde analarını sikeceğiz adamların.
Lan sus. Oğlum bitiriş kapanışı yapacağım, sen sus.
Okey.
Bu bölümlerin, bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like, yorum, beğeni, abone olmayı unutmayın. Çünkü sizi seviyorum. Çünkü sizi çok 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 seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.